İntikam vakti geldi. Kel aynaklar.
Bu yaptığın yasal değil biliyorsun değil mi baba?
Sen yasadan ne anlarsın? Kriminal herif.
Uyarmadı deme Bedri Bey. Saçıma dokunursan seni Milli Eğitim Bakanlığı'na şikayet ederim.
Kimi kime şikayet ediyorsunuz lan? He? Kimi kime?
Seni... Hangi bakanlıktı lan o? Ha?
Be aptallar, be cahil adamlar. Böyle mükemmel bir intikam hazırladıysak herhalde kitabına da uydurmuşuzdur.
O da ne ya?
Tevhid-i Tedrisat Kanunu. <laughs> Kulağa ne kadar hoş geliyor değil mi? Üstelik içinde tam sizlere göre de bir madde var. Okuyorum. Mekteplerdeki erkek talebelerin saçları üç numara kesilecektir.
Üç numara ne demek ki?
Eşek tıraşı demek. <laughs> Hadi bakalım berberler. Allah ne verdiyse.
Durun! Durun ya! Benim de saçımı kesemezsiniz.
Sebastian, oğlum manyak mısın? Senin saçını falan kesen yok.
Ama o zaman da haksızlık bu.
Oğlum git başımdan. Delirtme beni. Saçını başını yolarım. Yürü lan, yürü. Haydi bakalım. Kesim başlasın. Hücum! E hani alkış? Hani alkış? Kesin, kesin. Elinizi korkak alıştırmayın. Alkış. <laughs>
Bir dakika ya. Ben de bunun intikamını almazsam bana da kötü Kenan demesinler.
Merak etme demezler zaten. Bundan sonra sana deseler deseler en fazla Keltoş Kenan derler. <laughs> Gülmek serbest. <laughs> Gülün lan. <laughs>
Lan ağlama kurban olayım lan. Zaten madara olduk okula. Ne yapacağız lan matkap?
Dehşet verici bir intikam alacağız. Başka çaremiz yok.
Nasıl yapacağız ki? Lan psiko. Ne? Aynı götüme döndün lan.
Hadi ya. Kulağına kaşık sokalım, anca ödeşiriz.
Çorba kaşığı mı?
Fark etmez. Çay kaşığı da olur.
Bilmem. Girer mi ki lan?
Girer.
Saçmalamayın lan. Psikopat mıyız biz?
Değil miyiz ya? Değil miyiz?
<laughs>
Arkadaşlar, bir insan evladına bundan daha kreatif bir pislik yapılamaz herhalde lan.
Aferin lan psiko. Bu işi iyi hallettin ha.
Ayıpsın. Bu asiti laboratuvardan araklayana kadar imanım gevşedi.
Gevredi.
Efendim?
Gevredi gevredi.
Efendim?
Ya yok bir şey değil.
Dur. Ne dur?
Ya babamın kıçı yanarsa, ya pişik olursa deve?
Olmaz, merak etme. Bu asit sadece kumaşa zarar veriyor.
Şaka şaka.
Dur! Lan gene ne oldu lan?
Psiko ben dökeyim mi lan?
Benim için önemli! Ne demek? İntikam için yemin ettim psiko!
Al dök.
Dur!
Ne oldu?
Bakalım duracak mısınız diye merak ettim Kenan abi.
İç lan şunu.
Oğlum ben onu öldürürüm, dökün lan, yakalanacağız.
Abi, abi, abi. Artık ölsem de gam yemem.
Deli Bedir geliyor desem ya.
Deli Bedri geliyor desem ya. Oğlum ne desem ya desem. Adam gibi konuşsana lan, geliyor mu gelmiyor mu?
Ekmek musaf çarpsın ki geliyor ya.
Eyvah. Arkadaşlar kaçın, sıçtık.
Gel bakalım Camgöz Hüseyin. Bu alacağın benden son haraç olacak.
Tabii tabii.
Asilere öyle bir ceza vermişim ki cam kırmayı bırak, pencereden bakmaya bile cesaret edemeyecekler.
Vallahi ne diyeyim? Senden korkulur Bedri abi.
Herhalde heybeden bize Deli Bedri dememişler. yüz elli. Al bakalım.
Bereket versin.
Haram zıkkım olsun. Saydık ulan, bir daha sayma.
Ercüment abi! Ercüment abi!
Ne var lan, ne bağırıyorsun oğlum?
Geliyor geliyor seninki dermişim.
İnersem dövermişim. Oğlum bak adam gibi konuş, yemin ediyorum öldürürüm bak seni Sebastian. Geliyor mu gelmiyor mu lan?
Geliyor abi, vallahi geliyor. Hem de efil efil.
Millet koşun koşun, babam geliyor. <laughs>
Aferin ulan dazdaklar. Sayenizde okul biraz eğlenmiş oldu. <laughs> Şu hallerine bir bak. Bir de pişkin pişkin gülüyorlar. Ben onların yerinde olsam intiharın eşiğine gelmiştim.
Kestanesi besbelli, kestanesi besbelli. Aman deli Bedri, canım deli Bedri. Ben sana yandım güzel kestaneli. Aman deli Bedri, canım deli Bedri. Ben sana yandım güzel kestaneli. Ben sana yandım güzel kestaneli.
Ay Allah razı olsun Bedri kardeşimizden. Onun sayesinde pek güzel bir eğlendik gene.
Bu her modaya uyarsa böyle olur işte.
Ne zaman fark etti acaba? Çok merak ediyorum ya.
İnşallah önce trafik polisi fark etmiştir.
<laughs>